Onat, ot, al. Onat, ata, ot, al. Onat, ata, ot, al.
Hasret gel.
Onat, ot, al. Onat, ata, ot, al.
Olta.
Olta.
Tamam. otuz ve kırk. Yazalım o zaman. Şuraya. Ayşe gel. Evet, otuz beş. Hangi onluklar arasında? Önce onu bir düşünelim. otuz ve kırk yazalım.
Evet. Çocuklar iyi dersler. Hocam kolay gelsin. Nasıl geçti derslerimiz?
Bugün birinci sınıflarda metin işledik. O harfiyle ilgili. İkinci sınıflarda da onluğa yuvarlama işledik. Matematik dersi işledik.
Hı hı.
Sarı.
Evet. Sarıda ne yapacaktık biz? Adı neydi meyvemizin? Neydi? Aferin size. Ne yapacaktık bunları? Kağıtları kestiğimiz kağıtları yuvarlayacağız.
Evet.
Hadi hep beraber ananasın yaprağını yeşile boyayalım. Açabilirim tabii. Hangi renge boyuyoruz ananasın yaprağını?
Sarı.
Sarı, evet. Ananasın kendisini hangi renk yapacağız?
Sarı.
Aferin size. Evet, şimdi yaprağını bitirelim boyamayı. Önce yaprağını. Önce yaprağını.
Ben çabuk çabuk yapacağım.
Bu okula yeni geldim. Eşimle beraber çalışıyorum. Ee, okulun gerçekten ciddi bir şekilde tadilata ihtiyacı olduğunu hissettik. Eşimle beraber kafa kafaya verip e, dedik ki biz bu işin altından kalkarız. Okulumuzun ciddi bir tadilata ihtiyacı olduğunu hissettik ve e, iç dış boyama olsun, e, kapılar deformeleri, kapılardaki oluşan deformeleri tekrar bir tadilattan geçirme olsun, su sistemindeki sıkıntılar olsun, e, yazıcımız fotokopi makine, makinamızın arızasından e, tutun, ana sınıfındaki eğitim ihtiyaçlarımıza kadar her şeyi e, başta Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, e, İlçe Milli Eğitim Müdürümün desteğiyle e, yapmış bulunmaktayız. Tabii ki çok fark var. Eski hali e, gerçekten çok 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 yıpranmış. Ben ve eşimin bu şartlarda bu şekilde e, burada eğitim yapmamız bizim içimize sinmeyecekti. E, dedik ki biz bu işin altından kalkarız. Çetin hava şartlarımız var. Bu bizi biraz zorlasa da onun da ayrı bir keyfi var.
E, tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Eğitim için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, Mersin çok sıcak. E, biz buraya geldiğimizde biraz adapte olmakta sıkıntılar yaşasak da her mevsimin kendine göre bir güzelliği var dedik. E, burayı da böyle kabul ettik, böyle sevdik. E, çok güzel, her şey yolunda. Ne olmuş ananaslarımız? Ananaslarımız hangi renkti? Tekrarlıyoruz. Sarı renkti.
Selman Hocam, Huriye Hocam, sizlere katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, bu öğretmenlerimiz ta Mersin'den buraya kadar gelerek bizlere hizmet vermektedirler. Burada görev yapmaktadırlar. yedi yıla yakındır burada görev yapıyorlar. Tayin hakları olduğu halde bizleri, öğrencilerimizi e, ve köyü çok sevdikleri için böyle bir şey de düşünmediler. Ve gerçekten biz kendilerinden çok memnunuz. Ee, okula olan katkılarından dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü de kutluyorum.
Okulumuzu e, gri ve pembenin uyumu güzel olacağını düşündüğümüz için bu iki renge, e, bu iki rengi tercih ettik. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Herkes de beğeniyorlar.